Evet çocuklar, şimdiki konumuz doğal sayılara en yakın onluğa ve yüzlüğe yuvarlama. Oldukça zevkli bir konu aslında. Bakalım onluğa ve yüzlüğe yuvarlama nasıl oluyormuş? <clears throat> Bir doğal sayıyı en yakın onluğa yuvarlarken çocuklar sayının birler basamağına bakıyoruz. Hatırlayın geçtiğimiz derste ne demiştik? Eğer basamakları bilirseniz o zaman soruları, problemleri çözmeniz çok daha kolaylaşacak demiştik. Dolayısıyla birler basamağına baktığımızda eğer bir, iki, üç, dört varsa kendi onluğuna yuvarlanır. Birler basamağında beş, altı, yedi, sekiz, dokuz varsa bir sonraki onluğa yuvarlanır. Mesela sayımız beş yüz on bir. Şu anki onluğumuz nerede? bir. Değil mi? Bu kendi onluğumuz. Sonraki onluk kaç olacak? yirmi olması lazım. Peki onluğa yuvarlarken ne yapıyorduk biz? Birler basamağına bakıyorduk. Birler basamağı. Birler basamağı en sondaki sayı. Birler basamağında bir var. Ne demiştik? bir, iki, üç, dört varsa kendi onluğuna yuvarlanır. Yani bu sayı kaç olacak? beş yüz on olur. Yine bakıyoruz beş yüz on iki sayımız var. Sıralamayla yaptık ki şu bir, iki, üç, dördü daha net anlayabilirsiniz. beş yüz on iki birler basamağına baktık. iki var. iki e, varsa ne yapacaktık? Kendi onluğuna. Yine bu sayımız kaç olur? beş yüz on olur. Bakın birler basamağında bir, iki, üç, dört varsa kendi onluğuna hep yuvarlanıyor çocuklar. Dikkat edin. Birler basamağında yine üç var. Kendi onluğuna yuvarlanır. beş yüz on olur. beş yüz on dörde baktığımızda dört var. Birler basamağında yine kendi onluğuna yuvarlanır ve beş yüz on olur. Ee, bir de birler basamağında beş, altı, yedi, sekiz, dokuz varsa ne oluyormuş ona bakalım. Zaten söylemiştik burada. Sonraki onluğa yuvarlanır demiştik. Birler basamağına baktık. beş var. beş yüz on kendi onluğuydu. Ee, beş yüz yirmi sonraki onluk. Sonraki onluğa yuvarlanır. beş yüz yirmi olur. altı var birler basamağında. altı varsa sonraki onluğa yuvarlanır demiştik. beşten büyük. beş yüz on, altı beş yüz yirmiye yuvarlanır. beş yüz on yedi yine birler basamağında yedi olduğu için yine beş yüz yirmiye yuvarlanır. sekiz olduğu için yine beş yüz yirmiye yuvarlanır. beş yüz on dokuz yine beş yüz yirmiye yuvarlanır. Aslında buradaki şey çocuklar beş yüz on ile beş yüz on ile beş yüz yirmi arasındaki sayıların yakınlığına göre yerleştirilmesidir çocuklar. bir, iki, üç, dört bakın kendi onluğuna yani ona yuvarlanır. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ise eğer birler basamağındaki sayı nereye yuvarlanacak? beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın bunlar sonraki onluğa yani yirmiye yuvarlanır. Önceki onluğumuz onluk yani içinde bulunduğumuz onluk onluk on. Ee, sonraki onluğumuz ise yirmi. Nereye yakın olduğuna göre yerleştiriyoruz. dört. Bakın onla daha yakın çünkü dört sayı var ama yirmiye altı sayı var. O yüzden ne olacak? ona yuvarlıyoruz.
Ee, dediğimiz gibi hiç kafanızı karıştırmadan direkt birler basamağına bakarak bir, iki, üç, dört varsa kendi onluğuna, yani ona. Eğer beş, altı, yedi, sekiz, dokuz varsa sonraki onluk, yani yirmiye yuvarlanır. Unutmayın çocuklar, çok kolay. Evet, en yakın yüzlüğe yuvarlamada ise yine kurallarımız geçerli çocuklar. Sadece bakacağımız yer farklı. Yani kuralımız geçerli derken yine bir, iki, üç, dört kendi yüzlüğüne bu sefer, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ise sonraki yüzlüğe yuvarlanacak. Sadece bakmamız gereken yer neresiymiş? Daha önce onluğa yuvarlarken birliğe bakıyorduk. Şimdi ise onluğa bakacağız. Yine onlukta bir, iki, üç, dört varsa kendi yüzlüğüne, yani beş yüze. Eğer beş, altı, yedi, sekiz, dokuz varsa sonraki yüzlüğe, yani altı yüze yuvarlanması gerekir. Bu yuvarlama yaparken de yalnız onluk ve birlikteki sayılar sıfırlanıyor. Bakalım şimdi. Birler, onlar. Onlar basamağına baktık. bir var. Ne yapacak? bir kendi yüzlüğüne. altıyı aynen yazıyoruz. Onunla işimiz yok. altı kendi yüzlüğüne yuvarlandığı için beş yüz ve birler onlar kısmında ne, ne olacak dedik? Sıfırlanacak. Yine aynı şekilde baktık onlar kısmına iki var. Kendi yüzlüğüne yuvarlanıyordu. Yine altı bin beş yüz olur. üç var. Yine altı bin beş yüz olur. Kendi yüzlüğüne yuvarlanır. dört var. Yine altı bin beş yüze yuvarlanır. Ee, yine baktık. altı bin beş yüz elli üç sayısı var. Onlar basamağına baktık. beş var. beşten büyük olduğu için bu her ikisi de sıfırlandı. Burası ise bir arttı yüzlük. altı bin altı yüz oldu artık. Çünkü sonraki on yüzlüğe yuvarlanır demiştik. Var. Onlar basamağına baktık. altı var. Yine altı bin altı yüz olur. yedi var. Yine altı bin altı yüz. sekiz var. altı bin altı yüz. Yine dokuz var. altı bin altı yüz olur. Sonraki yüzlüğe yuvarlanır. Dediğimiz gibi burada dikkat etmeniz gereken onlar ve birlerdeki sayılarda sıfırlanıyor ve siz direkt yüzler basamağını yazıyorsunuz. Sorularla daha iyi anlaşılabilir. Aşağıdaki sayılar en yakın onluğa yuvarlayınız diyor. Onluğa yuvarlarken ne yapıyorduk? Birler basamağına bakıyorduk. bir, iki, üç, dört kendi onluğuna, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sonraki onluğa. dört var. Kendi onluğuna yuvarlandı. beş yüz yirmi oldu. Ee, birler basamağına baktık, yine yedi var. Sonraki onluğa yuvarlanacak. O zaman dört yüz. Sonraki onluk kaç olur? elli. dört yüz elli. beş var. Yine sonraki onluğa yuvarlanır. iki yüz otuz olur. sekiz yüz yirmi iki birler basamağına baktık. Ne var? iki. Kendi onluğuna yuvarlanacak. O zaman sekiz yüz yirmi olur.
Ee, soru iki. Aşağıdaki sayıları en yakın yüzlüğe yuvarlayınız. Bu sefer yüzlüğe yuvarlıyoruz. Yüzlüğe yuvarlarken ne yapacaktık? Onluğa bakıyorduk. Onluk kısmında ne var? dört. Demek ki kendi yüzlüğüne yuvarlanacak. altı bin beş yüz olur. üç bin üç yüz elli iki sayısında yine onluğa baktık. beş var. beş ve sonrası nereye yuvarlanıyordu? Bir sonraki onluğa. O zaman üç bini yazdık aynen. Bir sonraki yüzlük dört yüz olacağı için dört yüz. Bunlar da sıfırlandı zaten. Yine onluğa baktık, iki var. Yine kendi yüzlüğüne yuvarlanır. sekiz bin dört yüz olur. Baktık altı var. Sonraki yüzlüğe yuvarlanacak. O zaman yedi bin üç yüz olur. Üçüncü sorumuz. Yukarıdaki sayılar en yakın onluğa yuvarlandığında hangi sayı iki bin on olur? Hmm, iki bin on olanı arayacağız çocuklar. Bakalım şimdi. Ee, en yakın onluğa dediği için nereye bakacaktık? Birler kısmına baktık. beş var. beşten büyük, beş ve beşten büyükler nereye yuvarlanıyordu? Sonraki onluğa. Bu kaç olur o zaman? iki bin yirmi olur. Bu aradığım sayı mı? Hayır. Ee, bakıyoruz yine birler kısmına baktık, birlik kısmına. Kendi onluğuna, yani kendisine yine yuvarlanır. Ne olacak? Onluk olmadığı için iki bin oldu. Aradığımız iki bin ondu. Bu da değil. Yine iki bin iki yine kendi onluğuna. Dolayısıyla onluğu da sıfır olduğuna göre bu da sıfır olacak. Bu da yine iki bin. Bu da değil. iki bin beş. beş e, ve üzerindeki sayılar sonraki onluğa yuvarlandığına göre on olması lazım. Bunu sıfırladık. Buraya bir yazdık. iki bin on olur dedik. O zaman aradığımız cevap hangisiymiş? dörtmüş değil mi? D dört olacak. Evet. En yakın yüzlüğe yuvarlanmış hali beş yüz olan en büyük üç basamaklı sayı kaçtır diyor. Bakın çocuklar, şimdi beş yüze yakın olan sayı en büyük sayı dediğimiz için e, genelde ne yapıyorsunuz? beş yüze en yakın en büyük sayıyı yazıyorsunuz. Yani dört yüz doksan dokuz yazıyorsunuz. Ama mesela beş yüz bir de beş yüze yuvarlanır. beş yüz yirmi de yine en yakın yüzeye yuvarladığımızda onluğa bakıyorduk. Nereye yuvarlanır? Yine beş yüze yuvarlanır. Demek ki sadece dört yüz doksan dokuz değilmiş. Bakın daha devam ediyormuş. beş yüz bir beş yüze yuvarlanıyor. Ondan daha büyük beş yüz yirmi var. beş yüze yuvarlanıyor. Demek ki en büyüğü bulabiliriz. Peki ee, ne yazabiliriz? O zaman beş yüz elli yazabilir miyiz? En büyük sayı. beş yüze yuvarlanır mı? Bakalım. Ee, ne dedik? Onlar kısmına baktığımızda beş var. beş yukarısı, yukarıya yuvarlandığı için yukarı yüzlüğe, üst yüzlüğe altı yüz olacak. O zaman bu beş yüz elli olamaz. Bundan bir küçüğünü düşürürsek beş yüz kırk dokuz dediğimizde e, onluğa baktık. dört kendi yüzlüğüne yuvarlanıyordu. Yani kaça yuvarlanır?
beş yüze yuvarlanır. E, beş yüz elli altı yüze yuvarlandı. beş yüz kırk dokuz beş yüze yuvarlandığına göre en büyük sayımız kaç? beş yüz kırk dokuz. Evet, beş yüz kırk dokuzdur diyoruz. üç basamaklı beş yüze yuvarlanan en büyük sayı. En yakın yüzlüğe yuvarlandığında on iki bin olan sayı aşağıdakilerden hangisidir? Hmm, yüzlüğe yuvarlayacağız yine çocuklar. Bakalım yüzlüğe yuvarlarken birliğe bakıyorduk. Kaç olur bu? on bir bin yazdık. Bununla hiç işimiz yok. Kaça yuvarlanır? Kendi yüzlüğüne olduğuna göre on bir bin dokuz yüz oldu. Bu aradığımız sonuç değil. on iki bin arıyoruz. Peki yine yüzlüğe yuvarlarken onluğa baktık. Kendi yüzlüğüne yuvarlanır. Çünkü iki var. Yine on bir yazdık. on bir bin dokuz yüz oldu. Yine on iki bin olmadı. İşimiz yok. on bir bin dokuz yüz kırk dokuz birler basamağına, şey onlar basamağına baktık. dört var. Yine kendi yüzlüğüne yuvarlanır. Yine on bir bin dokuz yüz olur. Bu da değil. Bakalım buna beş var. beş ve beşin üzerindeki sayılar ne yapıyorduk? Bir sonraki onluğa yuvarlanıyordu. Bir sonraki onluğa yuvarladığımızda on bir bin on sıfır sıfır şunlar sıfırlanıyordu. Böyle bir sayı yazamayacağımız için onun bir tanesini bu tarafa aktardık. Değil mi? Burası da sıfır kaldı. O zaman kaç oldu? on iki bin oldu. Çünkü dokuz yüz elli bir daha sonra ki onla yuvarlandığında on iki bin olur. Evet. Bakalım diğer sorumuz, altıncı sorumuz. altı, sıfır, sekiz ve üç rakamlarını birer kez kullanarak yazılabilecek en küçük sayı en yakın onluğa ve en yakın yüzlüğe yuvarladığımızda sırasıyla hangi sayıları elde ederiz? Öncelikle bununla elde edeceğimiz bir sayı bulmamız lazım. Nasıl bir sayıymış ama? En küçük sayı. En küçük sayı dediğine göre en küçük sayılarla başlamamız lazım. Peki buradaki en küçük sayı sıfır. sıfırı başa yazarsam sayı olabilir mi? Hayır. Sayıyı kullanmamış olurum o zaman. Bunu sonra kullanacağız. Bundan sonra en küçük sayı kaç? üç. üçü yazdık. Sonra sıfır, sonra altı. En küçükleri yazarsanız çocuklar sayı sıralamada da göreceğiz. En küçükleri yazdığınızda en küçük sayıyı elde etmiş olursunuz. sekizi de yazdık sırayla. Ee, en küçük sayımız kaçmış? üç, bir, iki, üç nokta koyduk. üç bin altmış sekizmiş. Peki bunu en yakın onluğa yuvarladığımızda hemen şuraya yazalım. Onluk, e, yüzlük yuvarlama. Evet. En yakın onluğa yuvarladığımızda kaç olur? Ee, onluğa yuvarlarken nereye bakıyorduk? Birler basamağına bakıyorduk. Evet. sekiz var. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sonraki onluğa yuvarlanıyordu. O zaman burası kaç olacak? üç bin yetmiş olacak değil mi?
Çünkü sonraki onluk bu altmış, şu andaki onluğumuz, sonraki onluğumuz yetmiş. Peki en yakın yüzlüğe yuvarladığımızda e, kaç olacak bu sayı? En yakın yüzlüğe yuvarlarken nereye bakıyorduk? Onlar kısmına bakıyorduk. altı, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sonraki onla yüzlüğe yuvarlanıyordu. Ve bu ikisi de sıfır oluyordu. Bunu sonraki yüzlüğe yuvarlarsak şu anda sıfırda yüz olacak. O zaman kaç olur? üç bin yüz olur. Çünkü bunlar da sıfırlandı. üç bin yüz. Peki bu hangi şıkta var? Bakıyoruz. üç bin yetmiş, üç bin yüz. Evet, burada varmış. Doğru cevabımız D. Peki son sorumuza bakalım çocuklar. Ee, en yakın yüzlüğe yuvarlandığında dört yüz olan en büyük üç basamaklı sayı ile en küçük üç basamaklı sayının toplamı kaçtır? Bakın çocuklar, az önce buna benzer bir şey yaptık. Ee, en büyük dediğimizde hemen üç yüz doksan dokuz anlamıyoruz değil mi? Çünkü daha ileride olan sayılar da dört yüze yuvarlanıyordu. Ee, dört yüz elli beş yüze yuvarlanacağı için bir küçüğü kaçtır? Evet. Kaçtır? dört yüz kırk dokuz. En büyük sayı. En küçük sayı ise en küçük sayı yuvarladığımızda toplamı kaç olur? Evet. üç yüz elli olur değil mi? Peki üç yüz elli en yakın onluğa baktığımızda yüzde yuvarladığımızda kaç olur? Bu dört yüz olur. Peki bunların toplamını soruyordu bize. Topladığımızda dokuz, dokuz, dört, üç daha yedi. Nerede var yedi yüz doksan dokuz? Evet, B şıkkında varmış. Doğru cevabımız B olacak. Evet çocuklar, dediğimiz gibi sadece dikkat etmeniz gereken yerleri bilmeniz yeterli. Onluğa yuvarlarken birlik kısmına bakıyoruz. Yüzlüğe yuvarlanırken de onluk kısmına bakıyormuşuz. Onun dışında kolay. Görüşürüz çocuklar.